10 liraya, 10 liraya tekrar.
Evet kotlar, tişörtler. Evet.
Ayarlayamaz lan. Abla, ben bunun ipini ayarlayayım.
Bayram fiyatlar normal yani. Biraz da işler düşüyor tabii eskiye göre. Şimdi deprem bölgesi olduğuna göre işler düşük ama yine de şükür diyelim. Değişiyor, 250'den başlıyor 450'ye kadar ayakkabı var.
Peki vatandaş alım gücü nasıl?
Alım gücü alan alıyor yani. Almayan da belli zaten ama genellikle alan alıyor, sıkıntı yok yani.
Çok şükür hamdolsun idare ediyoruz. Olana da şükür, buna da şükür. Hayattayız, sağlığımız yerinde. Kotlar ben bayağı kampanyalı bir fiyattan satıyorum. 200 liraya satıyorum. Mağazamın elindeki mallarını bitirmek için uğraşıyorum. Çünkü bayramdan sonra bize konteyner vermediler. Sayın Valime 5-6 keredir sesleniyorum. Eğer sesimi duyuyorsa ben buradayım. İsmim Bedrettin Akdemir. Sayın Valimden ekmeğimi eve götürebilmek için iyi bir konteyner istiyorum. Varsa versin, yoksa Malatya'yı terk edeceğiz. İnşallah 4-5 gün sonra. Yine kotlar 200 liraya buyurun. Maliyetine kotlar 200 liraya.
Telefon mu? Yapacak yok. Ayakkabı 500 ayakkabı.
Abi şimdi saatler almışız 100 liraya, 100 liraya satamıyoruz yani. Çok zarardayız. Aldığımız mal elimizde kaldı. Ama buna da şükür. Yapacak bir şey yok. Allah devletimizi zeval vermesin.
70'e, kemerler 70'e.
Ha, yoğunluk bayram teşkilatı. Valla Allah nasip ederse işte ekmek paramızı kazanacağız.
Çok şükür iş yok ya. Mecbur dükkan yıkıldı. Geldik ayakkabıları buraya koyduk işte. Bekliyoruz. Ya bizimkisi servis sonu marka satıyoruz. 500 liraya, 400 liraya veriyoruz. Ya piyasamız öyle.
Fiyatlar abi şu an malımızı eritmeye çalışıyoruz. Yani eskiye göre biraz tabii sıkıntılı abi ya. Fiyatlar yükseldi dolar artışına göre biraz sıkıntılı yani o konuda. Buna şükür canımızsa.
Dükkan falan var mı?
4 tane dükkanımız yıkıldı abi bizim. Kuyumcular çarşısında. Şu anda burada şey yapıyoruz da burada kaldıracaklar, konteyner verecekler. O şekilde devam edeceğiz.